Canım ailem, galiba biz bize kaldık. Babam ortalarda yok. Zaten başımıza ne geldiyse bu şehri geliştirmeye başladığımız andan itibaren geldi. Şehre yabancılar geldi. Aşağıdaki insanların birçoğunu hiçbirimiz tanımıyoruz bile. Belki de bunlardan birisi babama zarar verdi. Bilmiyoruz yani. Şu an şehir tanımadığımız insanlarla dolu.
Yani bir yerde ne kadar çok insan olursa o kadar çok o insan e oranın en iyisi olmak ister. Yani mafyalar falan, anladınız mı?
Yani bence de şehrimiz ne kadar güzel gelişti ve bu şehrin bir tane sahibi vardı, başkanı vardı. O da benim canım dedemdi ve mafya gelip belki de bu şehre tamamen konmak istedi. Dedem de buna müsaade etmedi. Bilmiyorum, bilmiyorum, anlamadım.
Çok haklısınız çocuklar. Şu şehrin haline bakın. Gerçekten ama gerçekten tam bir metropol oldu. Muazzam bir yer haline geldi. Eskiden kim vardı? Bir biz vardık. Şimdi ne kadar çok tanımadığımız insan varsa şehrimize geldi. Acaba şehri geliştirmekle hata mı yaptık? Kesin başına bir iş geldi. Bir şekilde de olsa Kerem komisere, zengin amcaya falan ulaşmamız lazım. Onlar belki de babamın nerede olduğunu biliyorlardır. Ya da onlara da ulaşamayacağız. Belki onlar da tehlike altında. Korkmayın korkmayın, biz geldik. Herkes iyi değil mi? Kimsenin bir şeyi yok. Hı, biz iyiyiz Kerem komiser de neden böyle bir şey soruyorsun bize durduk yerde? Neden kötü olmamız gerekiyor ki? Şey, babam nerede? Babamdan haber alamıyoruz.
Son durumunu biz de tam olarak bilmiyoruz. Şehrimize bildiğiniz üzere mafyalar geldi. Yani bu kadar büyük bir şehre onların gelmemesi mümkün bile değildi. Bu yüzden de hedeflerinde başkan fakir vardı.
Ne yani, dedemi öldürdüler mi?
Hayır hayır Efekancım, korkma. Yani biz de tam bilmiyoruz, net bir bilgi yok. O yüzden sizin de buradan acilen gitmeniz gerekiyor. Bütün yakın akrabalarımız, yani biz Eskişehirliler, yani bu şehri boşaltmamız gerekiyor. Şu an şehre o kadar çok insan geldi ki aklınız durur.
Ya biz eski halimizde ne kadar mutluyduk. Neden böyle işlere kalkıştık ki? Şuraya bak, şehrimiz ne hale geldi. Her yerde rezidanslar, apartmanlar var. Ve dağın eteklerinden bir yol yapıldı Kerem komiser. Yapmasaydınız bu kadar çok insan gelmiş olmayacaktı.
Aslında biz kötü bir şey yapmadık. Sadece mafyanın bu denli işlere kalkışacağını düşünmemiştik. İyi de Kerem komiser, biz şimdi nereye gideceğiz? Yani babamdan haberimiz yok. Öldü mü kaldı mı onu bile bilmiyoruz. Bizi neden buradan götürmeye çalışıyorsun? Ardacığım, zengin amcanız sizin başınızda duracak. Ben de başkan fakirin iyileşmesi için her şeyi yapacağım, merak etmeyin. Ve başkan fakire suikast düzenleyen o kötü mafyanın işini bitireceğim. Şehrin güvenliğini ele almadan sizi buraya geri getiremem. Anlayın beni lütfen. Lütfen biraz anlayış gösterin. Polislerimiz bile teker teker gidiyor.
Pekala Kerem komiser, sen nasıl söylersen öyle yapalım. Yapacak bir şey yok.
Kerem komiserim, lütfen şehrimizi eski haline getir. Ben eski şehrimizi çok özledim, çok özledim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur. Evet, artık şehirdeki bütün tanıdıklarımı güvenli bölgeye aldıktan sonra işte şimdi o kötü mafyayla tek başıma çatışabilirim. Bu koskoca şehri, bu güzelim şehri, her taşında toprağında emeğimiz olan şehri mafyanın eline bırakacak değilim herhalde. Merak etmeyin, bu şehri kurtaracağım. Siz de hiç merak etmeyin arkadaşlar, şehrimiz eski günlerine geri dönecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bir de Başkan Fakir öldü mü ölmedi mi bunu çok merak ediyoruz. Lütfen Başkan Fakir'in ölmesini istemeyenler yorumlara Başkan Fakir kalp yazabilir mi? Lütfen arkadaşlar, Başkan Fakir'in bu desteğinize ihtiyacı var. Acaba bu koca şehirde bu kötü mafya nerede? Bu kötü mafyayı acilen yakalayıp hapse göndermem lazım. Adamlarını da teker teker öldürmem lazım ki hapishanemiz dolmasın. Bunun sürüyle adamı vardır kesin.
Evet ahmakçım, Başkan Fakir'den kurtulduğumuza göre sıra kimde? Sıra ise Kerem Komiser'de. Onu da öldürdüğümüz takdirde şehir tamamen bizim.
Patron, herkesi öldürmüşüz, onu mu öldüremeyeceğiz? Çok basit.
Öldüreceğiz koçum, öldüreceğiz ki bu şehir tamamen bizim olacak. Hayran kaldım bu şehre, hayran kaldım. Bana bak ahmak, ne kadar adam toplayabiliyorsan mekanımıza topla. Bu gece Kerem Komiser ölecek.
Evet, daha fazla oyalanmaya, vakit kaybetmeye gerek yok. O mafya ve adamları karşıma çıktığı ilk yerde onları öldüreceğim. Ama onları nerede bulabilirim hiçbir fikrim yok. En kötü bir tane adamlarını bile görsem mekanlarına kadar takip ederim. Mekanlarını da tek başıma basar hepsini gebertirim. Birazcık şehirde dolanıp onlardan birini görmem lazım. Yoksa şehir o kadar büyük ki onları sabah akşam arasam bulamam. İlle birinin karşıma çıkması gerekiyor.
Evet, artık yeni mekanımız burası. Şehrin birazcık böyle dış kısmında kalan bir yer. Bayağı başarılı bir yer yani. Adamlarımız çok fazla, arabalarımız çok fazla. Ama bu adamlar yetmeyebilir. Buraya herhangi bir saldırıda direkt dağa tırmanıp buradan kaçmanın yolu basit. Ama birazcık daha adama ihtiyacımız var koçum. Yani sen toplayabildiğin kadar adam daha toparla.
Patron, Kerem komiser tek başına kaldı. Bu kadar adamı öldürmesi imkansız. Bu savaşı biz kazanacağız.
Olsun koçum olsun. Biz işimizi garantiye alalım. En az bir bu kadar da adam lazım. Evin içine adam koymaya gerek yok.
Tamamdır patron, hiç merak etme.
Şimdi hava kararana kadar şehre dönmemiz lazım. Kerem komiseri arayacağız. Bulduğumuz yerde ise onun işini tamamen bitireceğiz. Başkan fakire ne yaptıysak aynısını Kerem'e de yapmamız lazım.
Ya patron, kaçıncıya şehri turluyoruz? Bu Kerem hiçbir yerde yok. Artık mekana geri dönsek mi?
Evet koçum, doğru söylüyorsun. Son bir kez polis merkezinin oradan geçelim. Son şansımızı deneyelim. Ona göre direkt mekana döneriz.
Vallahi patron orada olacağını sanmıyorum ama seni kırmayayım. Hadi biraz daha oradan geçelim, belki oradadır.
Yüksek ihtimalle burada da yoktur. Bakıyorum da bütün polis merkezinin lambaları kapalı. O yüzden burası da boş gibi çocuklar.
Evet patron, boş gibi duruyor. Hadi devam edelim.
Evet, işte tam tahmin ettiğim gibi buradan geçiyorlar. Hemen gidip onları takip etmem lazım. Ki araba doluyorlar, adam kaynıyor. Neyse, benim hemen bunları takip etmem lazım. Ama yakalanırsam beni öldürürler.
Koçum bizim Kerem'i falan bulacağımız yok. Direkt mekana geçelim, yatıp uyuyalım.
Saat çok geç olduğuna göre muhtemelen mekanlarına doğru gidiyorlar. Tamam, onları gizli gizli sessiz sessiz takip edersem mekanlarını bulabilirim. Ve mekanlarını bulduktan sonra hepsini geberteceğim. O mafyayı da ölene kadar hapse atacağım. Ölene kadar içeride kalacak. İşte bu kadar, buldum. Demek mekanınız burası he? Hı, şu adamlara bak. Ulan sayısız adam var burada. İyi de ben bunlara tek başıma saldırırsam hepsini nasıl öldüreceğim? Çok fazlasıyla adam var. Sessiz sessiz, sakin sakin hareket etmem gerekiyor. Üşenmemiş çatıya bile iki tane adam yerleştirmiş. Gerçekten aşırı kalabalıklar. He, arkada arabaları da var. Kesin bu mafya bozuntusu ve adamı içeride. Tamam, ben bunları öldürdükten sonra onlar zaten sesleri duyup dışarı çıkacaklar. Ama beni görmemeleri için önce şu çatıda duran iki tanesini öldürmem lazım. Susturuculu uzun namlulu sniper silahıyla önce onları öldüreceğim. Tamam, şu anda yerim çok iyi. Biraz uzak kalıyor ama hadi oğlum tut şunu. Çok güzel bir tanesini hallettim. Diğerinin ruhu bile duymadı. Sen de şunu al. Hadi şunu al. İşte bu kadar. Mesafe o kadar uzak ki mermim geç gidiyor. Tamam, şimdi bu binanın arkasına geçmem lazım. Şöyle dolanarak geçersem beni fark etmezler. Ve arkalarına geçtiğim an hepsinin işini bitireceğim. İşte bu tarafa geçtiğime göre artık başlayabilirim. Tamam, hemen şöyle. Ulan şu binalara bak, yüksek yüksek rezidanslar yapmışlar buralara. Ulan Hasan Usta, ulan bebek işçi, bunları nasıl yaptınız buraya? Neyse tamam, hemen şuradan şu binanın arkasına dolanalım. Evet, sonunda gelmeyi başardık. Tamam, bunu da hemen yamacın dibine yapmışlar. Şimdi buralardan teker teker dağa tırmanmam gerekiyor. Çok güzel, yerim harika. Evet, işte bu kadar, tamam. Şu anda çok güzel yerdeyim, çok güzel yerdeyim. Arabaların oraya kadar gelmeyi başardım. Aşağıda sessiz sessiz inip hemen şunu piyasadan çekelim, yok edelim. Tamam, burada başka yakında var mı? Yok. Hiçbirinin de ruhu duymuyor. Hiçbiri beni görmüyor bile. Hemen hızlı bir şekilde şunu da alalım. Abi diğerlerinin kulağında kulaklık mı var? Bunlar beni duymuyor bile. Tamam, sırada diğerleri var.
Hiç vakit falan kaybedemem abi, direkt saldırıyorum ya. Sen şunu al, sen şunu al. Tamam, çok güzel ilerliyoruz, çok güzel ilerliyoruz. Sen de şunu al koçum benim, sen de şunu al. İşte şimdi sizi de öldüreceğim. Birazdan da patronunuz iğrenç adam dışarı çıkacak.
He, bu sesler de nereden geliyor böyle? Olamaz. Ee, Kerem komiser. Hayır, olamaz.
Olamaz, bütün adamlar nerede?
Merak etmeyin koçum, hepsini geberttim. Şimdi ikinizi de tutuklamaya geldim. Ölene kadar hapse mahkum edildiniz. Haberiniz olsun. Şimdi düşün bakalım önüme.
Dur bir dakika Kerem komiser. Başkan fakiri öldürdüğümüz için mi yapıyorsun bunu? Tamam, özür dilerim yani ee, bir ortak olalım, ne dersin? Bu şehri ikimiz yönetelim.
Sana çok kötü bir haberim var. Yani benim için iyi, senin için çok kötü bir haber. Başkan fakir ölmedi. Artık ölene kadar hapse mahkumsunuz.
Olamaz ulan, olamaz. Ben hapishaneye girecek adam mıydım? Başkan fakiri öldürebiliyoruz ama Kerem komiseri öldüremiyoruz. Buradan acilen çıkmamız lazım koçum, anladın mı? Ben burada kalamam.
Patron, buradan çıkmanın yollarını arıyorum ama bulamıyorum. Her taraf çelik duvarlarla kaplı. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Yapacak hiçbir şey yok. Ne yap ne et, bizi buradan çıkart koçum, anladın mı? Eğer bizi buradan çıkaramazsan seni de Kerem komiser gibi öldürürüm.
Merak etme patron, buradan çıkacağız, intikamımızı alacağız.
Buradan çıkacağız. Başkan fakir demek ölmedi ha? Onu öldüreceğiz. Ailesini, herkesi öldüreceğim. Ama en önce Kerem komiseri geberteceğim.